Ama emeğinizden daha önce ikinci organize sanayinin kuruluşunun geçmişine bakarsak mutlaka sonradan da mutlaka katkınız vardır ama farklı. Biz de size dedik ki böyle bir şey, çünkü biz önceden de şöyle olsun böyle olsun diye bazı pazarlıklar yaptık. Bu pazarlık demeyeyim sizden gelen, pardon yanlış ifade ettim.
Neyin pazarlığını yaptınız ya? Neyi paylaştınız?
Yanlış ifade ettim.
He?
Sizden gelen yanlış ifade ettim.
Neyi paylaştınız? Neyi paylaştınız Ayhan Bey?
Yanlış ifade ettim.
Ya neyi paylaştınız?
Yanlış ifade ettim.
Neyi yanlış ifade ettin?
Yanlış ifade sizden gelen.
Niye bağırıyorsun?
Ya
Ayhan Bey
Niye bağırıyorsun?
sizden gelen.
Ayhan Bey bağıramazsın.
Neden bağırıyorsun?
Ya yanlış yapıyorsun.
Bağıramazsın.
Hayır neden bağırıyorsun?
Hayır. Neyin pazarlığını yaptın da?
Hayır
Hayır, neyin pazarlığını yaptın da başkana bağırıyorsun?
Sizden gelen
neden bağırıyorsun?
Bağıramazsın. Bağıramazsın.
teklifi diyorum.
Ya ben bu şehrin belediye başkanıyım.
Burada Cumhur İttifakı varsa Cumhur İttifakı'nın ruhuna uyacaksın.
Ben bu emanetin üstünde duran bir adamım. Sen diyorum ki pazarlık yaptım diyen sizsiniz.
Pazarlık demeyeyim.
Biz oturduk pazarlık yaptık dediniz.
Geçmiş sizden gelen teklif değil. Sizden gelen teklif değil. Ben size burada şunu dedim. Dedim ki başkanım, sizden gelmiyorsunuz lan kimden geliyor bu teklifler?
Ne bizden ne geldi? Ne teklifi geldi?
Teklifi veren sizsiniz Ayhan Bey. Teklifiniz orada.
2 tane MHP, 2 tane
Teklif bizden gelmedi.
Bir dakika, bir
AK Parti, 1 tane CHP olsun diye.
Teklifinden bahsediyorsun.
dakika, bir dakika, bir dakika, durun bir dakika bir.
Toplantıya girmeden 5 dakika önce.
Hayır ben şeye takıldım, özür diliyorum ya. Ben şeye takıldım. Biz aramızda pazarlığımızı yaptık ve bitirdik.
Hayır, sizle yaptık.
Kiminle pazarlık yaptınız?
Sizle yaptık.
Ne pazarlığı?
Şu kimler kimler olsun.
Ama biz aramızda pazarlık yaptık dediniz.
Hayır, sizlerle yaptık. MHP ile yaptık.
Ne pazarlığı?
Ne zaman yaptınız Ayhan Bey?
Pazarlık denmesin buna lütfen. Pazarlık değil.
MHP ile ya
Yani nasıl bir liste hazırlayalım? Nasıl bir liste hazırlayalımla ilgili şöyle dendi. 2 MHP, 2 AK Parti, 1 CHP olsun dendi. Bu toplantıya girmeden 5 dakika önce. Bu liste buraya yazdıktan sonra bizdeki başkanım olmazsa olmaz dedik. Biz savaş başkanı olmazsa olmaz dedik. Mutlaka onun olması lazım dedik. Ondan sonra
emeği geçti dediniz. Allah razı olsun.
hayır, hayır.
Sonra şöyle de oldu başkanım. Bir başkanım, iki MHP, iki AK Parti olsun da denildi bize.
Biz bunları konuşurken
Biz biraz toplantıya geç gelmemizin nedeni bu.
ha toplantı başladı hadi hadi diye koşturduk geldik. Ve size dedim ki ben sizin teklifiniz ne? Siz habire yuvarlak hepinizi sağ
Ben hayır, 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 hayır ama bak sesin tonunu yükseltme lütfen ya.
duyulmuyor diye bağır.
Ya bak yükseltme.
Duyulmuyor diye. Mikrofonsuz konuşuyorum.
Ya hayır ya, olur mu ya?
Bir mikrofon getirelim.
Mikrofonsuz konuşuyorum.
Hiç vallahi size gitmedi ya.
Başkanım mikrofonsuz konuşuyorum. Duyulması lazım.
Ama bağırıyorsun abi yani. Bağırıyorsun. Ya mimiklerin bağırdığını gösteriyor.
Başkanım şimdi nasıl?
Başkanım.
Bak şimdi sen, sana gülmek yakışıyor abi.
Şimdi
Gülerek konuş sen.
ben her zaman gülerim başkanım da şimdi.
Sen böyle mimiklerin falan bu kadar neyi paylaşamadık yani? Ne oldu da bu kadar niye hararetlendin?
Başkanım hararetlenen bir şey yok. Konu çok farklı yerden farklı yere gidiyor. Maalesef bu tabloya geldiğiniz zaman, ekranların önüne geldiğiniz zaman bütün her şey geçmiş, kapanıyor. Bu da çok farklı bir tavırlara giriyor.
Olur mu? Ne? Nasıl? Ya hayır no.
Kameralar kapandı da arkada olduğumuz zaman çok farklı konuşulabiliyor.
Hayır ben her zaman
Ben bu zoruma gidiyor. Her zamanki olduğu gibi.
hayır.
Ayhan Bey, her şeyi saptırıyorsun burada. Herkesin sinirini bozuyorsun.
Bak başka bir şey var.
Buradaki olay geçmiş dönemdeki keşke
Başka bir şey var.
Hayır, ben farklı bir şey konuşuyorum.
meclis kararlarını.
Başkanım ben farklı bir şey konuşuyorum.